Herkese merhaba. RTX 4070 Super ekran kartına sahip yeni bir sistem toplama rehberiyle bugün beraberiz.
Gotta do my thing, running solo, no pack. Having nightmares where everything fade to black. I tell my girl, hold up, I'll be right back. Stay smoking out and then I make a dope track.
Hemen şunlardan bahsedeceğim. İlk önce parçalara bakalım, neler kullanıyoruz. Ardından neler yapabiliriz'i konuştuktan sonra oyun performansı, sıcaklıklar ve finalde değerlendirmemizi beraber yapacağız. Sistemin bugünkü kurla birlikte fiyatı 39.949 TL. İşlemci olarak burada son zamanlarda çok fazla görmeye başladığımız AMD Ryzen 5 7500F kullanılıyor. Bunun en büyük sebebi fiyat performansı olması. Yani DDR5'e ben geçmek istiyorum dediğiniz anda AMD tarafında en giriş seviye kullanabileceğiniz işlemci 7500F. 6 çekirdek 12 thread'den oluşuyor. 3.7 GHz base clock ve 5 GHz boost clock performansına sahip. 65 Watt TDP ile beraber geldiği gibi 32 MB'da L3 ön belleği bulunuyor. Yani aslında bu DDR4'teki AMD Ryzen 5 5600'ün DDR5 versiyonu diyebiliriz. Lakin burada şöyle bir detay var. Özelleştirme kısmına indiğiniz zaman artı 236 TL farkla isterseniz 7600 işlemciyi seçebilirsiniz ki bence yapılması lazım. Ama şimdi buraya ayrıca bir parantez açmak istiyorum çünkü önemli bir nokta. Her zaman şunu söylüyoruz. 7500F'in içerisinden çıkan anda bu stok soğutucular berbat. Samimi söylüyorum. Çünkü AMD'nin bugüne kadar yapmış olduğu bence en büyük hatalardan bir tanesi stok soğutucuları geliştirmemiş olması. DDR4 versiyonunda ne çıkarttıysa DDR5'te de aynısı ilerliyor. Yani Wraith Stealth adı verilen bu soğutucu 7500F'te yetmiyor. Yetmiyordan kastımız ne? AMD'ye sorsanız diyor ki 80 derece normal, 85 normal veya farklı bir firmaya sorun, onlar da normal diyecekler. Ama biz son kullanıcıya göre 80-85 derece normal değil. O yüzden ne zaman 7500F kullanıyor olsam hep şunu derim. Ya bir tane 120 mm sıvı soğutma kullanın ya da iyi bir hava soğutma kullanın. Bugün yapmasam bile yarın yapmak lazım. Yazın sıcak havalarda çok sıkıntı çekiyoruz. Bana göre gerçek stok soğutucu budur abi. AMD'nin Wraith Prism'i. Önceden Ryzen 7 serisinde bu stok soğutucular çıkıyordu. RGB'de hatırlarsanız. Bu mükemmel. 120 mm sıvı soğutma performansı veriyor ama bu arkadaşın aynı şeyi maalesef söyleyemiyorum. O yüzden 7600 yapacak arkadaşlara mutlaka bir tane sıvı soğutma öneriyorum abi. Hatta şöyle yapalım. Ben gittim. Özellikle bu farkı göstermek için bir tane 120 mm Cooler Master'ın ML serisinden sıvı soğutma temin ettim Game Garage'dan. Bir farkına bakalım neler değişiyor. Dikkat ederseniz Cyberpunk ağır oyunlardan bir tanesi olarak kabul edebiliriz. Oyuna girmeye başladığınız anda stok soğutucu yük biner binmez hemen sıcaklar yukarı katlanmaya başlıyor dikkat ettiyseniz. Ki biz şu anda hangi aydayız? Nisan ayındayız. Yani böyle tam sıcaklıkların aşırı derece vurmaya başlamadığı zamanlar. Bunun da Haziran, Temmuz, Ağustos'u var.
Burada Cooler Master'ın 120 mm sıvı soğutucusu en fazla 65 dereceyi görürken ortalamam 58-59 derece. Tam o aramış olduğumuz noktalarda ilerliyor. AMD Stock Fan ise maksimum 84 derece, ortalamada 76 derece görüyor. Arada çok ciddi farklar var. O yüzden hem throttle'a yaklaşmamak amacıyla hem de daha stabil bir performans adına bu stok soğutucuları kullanmamak hepimizin hayrına olacaktır. Ha, bunlar da kullanabilirsin. Ryzen 5 5500 kullanırsın mesela. Kullan orada. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Ama ne zaman 5600'e geçtin, ne zaman 7500F yaptın, orada stok soğutucuya dur diyoruz. Sistemde 7500F işlemcisi veya 7600 yapacak olursanız onunla birlikte Palit markasının RTX 4070 Super Dual versiyonunu kullanıyoruz. Ekran kartı isimden anlaşılacağı üzere çift fanlı yapıda geliyor. Karşıdan şöyle alıp baktığınız zaman siyah bir tasarıma sahip olduğunu söyleyeyim. Arka tarafa göz attığımız ise metal olmayan sert plastik bir backplate tercih etmişler. Kenara not ettiğim bir alışkanlığım var. Bütün buraya gelen test ettiğim ekran kartlarının ağırlıklarını ölçüyorum. Sonradan bana hepsi lazım oluyor. Çünkü kimde ne kadar bakır ısı borusu kullanılmış, kimde ne kadar metal soğutma kullanılmış karşılaştırmak amacıyla iyi bir veri tablosu oluşturuyor bende. Bu ekran kartı ise 716.4 gram ağırlığa sahip. Bildiğiniz üzere Super serisi sonradan çıktığından dolayı 4070 Super'de de yeni pinler var. Kutunun içerisinden çıkan iki tane pini tek pine çeviren yeni kabloyu kullanıyoruz. Zaten sistem toplu olarak geldiği için hani bu detayı çok söylememizde bir şey ifade etmiyor ama kendiniz ilerleyen günlerde böyle bir ekran kartı toplayacak olursanız PCI Express iki tane güç kablosunu 8+8 ayırmak yeterli. Bu ekran kartı 220 Watt TDP değerine sahip. 192 bit bellek arayüzüyle geliyor. Lakin birazcık abartıldığını düşündüm. Tavsiye edilen güç kaynağı 750 Watt. Gerek var mı derseniz hayır yok. 650 Watt güç kaynağıyla birlikte bu sistemi rahatlıkla çalıştırabilirim. Çünkü 220 Watt ekran kartı, 65 Watt işlemci, diğer parçada 50 Watt dağıttığınız zaman zaten ortaya çok devasa bir güç çıkmıyor. O yüzden 650 Watt 80 Plus Gold Bronze sertifikalı güç kaynağı bile bu sistemi rahatlıkla çalıştırabilir. Anakart olarak Biostar'ın B650 MP-E Pro DDR5 versiyonu tercih ediliyor. Bu anakart aslında şöyle, günümüzde B650 serilerinden en fiyat performans modellerden biri olduğunu söyleyebilirim. Pasif soğutucularımız çok büyük değil. 4 adet RAM slotu var. Maksimum 192 GB'a kadar RAM takabiliyoruz ve 6000 MHz'de RAM hızı destekliyor. Diğer tarafta 2 tane M.2 SSD girişimiz var. İkisi de Gen 4. Geldik RAM'lere. Burada XPG Lancer serisinden Blade modeli tercih ediliyor. 1x16 DDR5 5600 MHz ve CL46 gecikme değerine sahip. Şimdi burada bir trick açmam lazım arkadaşlar. Ben her sistem toplama rehberinde şunu yapıyorum. Dual channel olmadan hiçbir sistem toplama rehberini bugüne kadar yayınlamamışımdır diye tahmin ediyorum. Belki de 1-2 tanedir en fazla. Bunu yapmamızın en büyük sebebi AMD tabanlı sistemler özellikle çift kanal bellek her zaman FPS'imizi daha fazla bizlere yansıtıyor. Zaten AMD'nin önermiş olduğu şey de bu. 8+8.
Veya 16 artı 16 kullanın. Tek 16 kullanmayın veya tek 32 kullanmayın diyorlar. Ama şöyle bir detay var. Yurt dışındaki forumlara girip bakarsanız özellikle Reddit'te şu tartışılıyor. Arkadaşlar, artık DDR5 modüllerinde çift kanal yapmanıza gerek kalmadı. Tek kanal üzerinden de çift kanal performansı alabiliyorsunuz diyorlar. Aslında buna tam olarak katılmıyorum. %80 oranında doğru, %20 oranında doğru değil. Render performansında fark etmiyor gerçekten, doğru. Aynı sonuçları elde edebiliyoruz 3 aşağı 5 yukarı. Ama oyun performansımıza baktığımız zaman yine bunu merak ederek 1x16 ile 2x16 RAM'leri karşılaştırdım DDR5 tarafında. Forza Horizon 5'te dikkat ederseniz single channel RAM minimum 128, ortalama 145, maksimumda 189'a erişiyor. Aynı RAM'i 32 yaptığımız zaman ise minimumda 136, ortalamada 157, maksimumda 184'ü gördü. Yani aslında minimumda 8, ortalamada 12 FPS fark var. Sadece maksimumda 5 FPS single daha önde görünüyor. Bunlar 3 aşağı 5 yukarı değişebiliyor. Problem değil. Yani aslında overall'da hala şu anda dual channel RAM'ler bir tık daha önde. Ama DDR4'te bu performans farkı daha fazlaydı. Yani nereden baksanız 20-25'leri gördüğümü hatırlıyorum. 2x8 ile tek 16 arasındaki farkları. Burada birazcık daha azalmış. Ama yine de fark var mı derseniz evet var. Ben her zaman çift kanaldan yanayım. Burada da naçizane tavsiyem 2x16 yapma bütçeniz varsa mükemmel olur. Yoksa da 8-10 FPS için bir problem yaşamazsınız. Depolama tarafında ise 1 TB'lık Adata Legend 850 Lite modeli tercih ediliyor. 5000 MB okuma, 3200 MB yazma performansına sahip Gen 4 versiyonu. Yeter mi derseniz rahatlıkla yeter. Aslında artık bütün sistemlerin yavaş yavaş 1 TB'a geçmesi lazım. Sadece günümüz dolar kuru birazcık bizi sıkıştırdığından dolayı hadi al 500'den 1 TB yapalım artı şu kadar para zor oluyor. İnsanlar da haliyle diyor ki ya biraz daha aşağılara inseniz bütçe konusunda iyi olur diyebiliyorlar. O yüzden en azından orta segment sistemlerde 1 TB'ın aşağısının olmaması gerektiği kanaatindeyim. Son olarak iki parçamıza geldik. Kasa ve güç kaynağı. Burada DarkFlash markasının DLX21 ismindeki kasasını kullanıyoruz. Dikkat ederseniz kasaya şöyle bir karşıdan bakın abi. Ön taraf komple mesh. Kar tanesi yapısında delikleri mevcut, büyük büyük ve oldukça büyük bir kasa. Yani aslında bir mini buzdolabı edasında olduğunu söyleyebilirim. Ekran kartı çift fanlı olduğu için kasanın içerisi biraz küçük kalıyor. 3 fanlı bir ekran kartını rahatlıkla bu kasaya sığdırdığımız zaman daha net bir görüntü alacağımız kanaatindeyim. Ayrıca kasanın sevdiğim bir özelliği var. Temperli camı isterseniz yan tarafta bir kumaşı var. O kumaşı tutup çektiğiniz zaman dolap gibi açılabiliyor. Aynısını yan tarafa da yapabiliyorsunuz. Yani kasa günün sonunda hem sağ taraftan hem de sol taraftan açılabiliyor. Bunu bize en büyük kolaylığı ise temperli camı açıp vidaları sökmeye gerek kalmıyor veya menteşeleri çıkartmaya gerek kalmıyor. Özellikle kablolama yaptığımız zamanlarda arka tarafı açıp çok rahat bir şekilde çalışıp tekrardan kapatabiliyorsunuz. Mıknatıslı bir yapıya sahip. Kasanın içerisinde toplamda 4 adet fan geliyor. Bizim o kasa özellikleri kısmındaki aslında 4'te 3'ünü rahatlıkla karşıladığını söyleyebilirim. Sadece içerisinde kendi kontrolcüsü yok. RGB kablosunu anakarta takarak anakart yazılımı üzerinden renkleri değiştirebiliyoruz. Güç kaynağı ise 750 Watt 80 Plus Bronze sertifikasına sahip. Yine tam olarak aslında markaların önermiş olduğu 750 Watt ihtiyacını net olarak karşılayabiliyoruz. Ama dediğim gibi 750 Watt olmasa da 700'de 650'de rahatla bu sistemi çalıştırabiliriz. Şimdi geldik sistemi tek tek toplama kısmına. Bunu artık alışkanlık haline getirdik. Sistemde kullanılan parçaların aynısını Google'a veya fiyat karşılaştırma sitelerine yazdığımız zaman ne kadar fiyat farkı çıkıyor onları bir hesaplayalım. Şimdi girdik mesela Akakçe'ye, örnek veriyorum Epe'ye. AMD Ryzen 7500F yazdık. En düşük fiyata tıkladık. Sonra hesap makinesini tek toplamaya başladığımız zaman bütün sistemi alt alta dizdiğimizde 44.386 TL yapıyor. Sadece burada kasanın aynısını ben Google'da sonuçlarda bulamadım. 750 Watt 4 fanlı ve mesh bir kasayı baz alarak benzer bir fiyat yazmaya çalıştım. Onunla birlikte 44.386 TL yapıyor. Sistemin bugünkü fiyatı ise 39.949 TL'den çıkarttığımız zaman 4.437 TL fiyat farkı olduğu aşikar. İlk oyun performansım Call of Duty Modern Warfare ile olacak. Online'a giriş yaptım şu anda. Hemen ayarlarımı göstereyim. Bütün testlerimi 2K Ultra ayarlarda yapacağım. Şu an yine 2K'dayım. DLSS kapalı ve birazdan da DLSS'i açacağım abi. Ray Tracing de kapalı durumda. DLSS şurada kapalı. FPS'i sıfırladım. İlk olarak şunu net olarak size söyleyebilirim. Stok fan 7500F'e yetmiyor. Bunu her zaman söylüyorum zaten. Yazın sıcak aylarda özellikle şu an odam 20 derecelerde, 19 derecelerde. Yazın 28, 30, 32 derecelerde stok fan Allah'a emanet. 120 mm sıvı soğutma şart abi 7500F. Ya şimdi alalım ya sonra alalım, fark etmez. Ama bir tane mutlaka almak lazım. İçinde patladı. Bir pompalı geldi. Call of Duty Modern Warfare gibi oyunlarda aslında DLSS çok ihtiyaç yok. Sebebini zaten görüyorsunuz. Şurada anlık olarak ortalamam 195. Maksimumda 236 almışız zaten. Şurası kaynıyor abi. Güzel bir kişi indi. Hemen burada bir DLSS açalım. Konuşamadım. 192 ortalamadan DLSS dengeli moda aldım. 192'den direkt 240 250'lere geldi DLSS ile beraber, fakat ekran kartı kullanımı birazcık azalmaya başladı. Bu her oyunda geçerli. DLSS açtığınızda ekran kartı kullanım oranı düşüyor. Güzel. Ekran kartı sıcaklığım 65 derece, güzel gidiyor. İşlemci için zaten ona aynı şeyi söylemiyorum. 59 Watt güç çekme ile 89-88 derece, az önce 90'ı gördü. Al bunu. RDR'de sıcaklıklar biraz daha güzel. İstediğimiz gibi ilerliyor. 65 derece CPU sıcaklığı görünüyor. 68 derece ekran kartı sıcaklığım var. Ayarlarda şu şekilde. 2K 144 Hz VSync kapalı durumda ve Ultra ile High arası karışık bir oyun performansı var. DLSS şu an dengeli modda. Yine birazdan kapatıp farkını göstereceğim. FPS'i sıfırladım. Find and Capture the Targets. Şu ilerideki iki tane sarı noktaya gidip herhalde Saint Denis kimse o arkadaşı bulacağız. İki kişi hayatta. Ama burası ne güzelmiş Uğur.
İlk defa geliyorum buraya. Bir tek RDR'nin şeyini sevmiyorum. Akşam karanlıkta hiçbir şey görünmüyor. At bayılacak şimdi. Şimdi Saint Denis denen şahıs buralarda bir yerde. Bu arkadaşı bulmak gerekiyor. Kim acaba? Şimdi ben nereden bulacağım bu arkadaşı? Hiçbir işaret yok. Ha, ne oldu? What? Ulan herifi acıdık. Vay arkadaş ya. Neyse çok dert değil. Burada DLSS'i kapatalım. Evet, 114 FPS'ten off yaptık. Kaydet. Yani <laughs> her zaman yaşadığım senaryo. <laughs> Bu DLSS'i RDR'de bir kabul ettiremedik abi. Şu anda FPS 105. Yani çok bir kaybımız olmadı. Benim at burada kaldı. Gel peşimden. Koş oğlum. Bu at bozuk çıktı. Apex Legends'da devam edelim abi. Ayarlarımı hemen göstereyim. 2K'da ve en yüksek ayarlarda. Bundan daha üstü Apex'te yok. FPS oyunu olduğundan dolayı almış olduğum değerler de şu an çok üst seviyelerde. 246-245 civarı ortalama FPS'im var. Ama gözüm tabii ki yine her zaman şeye takılıyor abi. Stok soğutucunun sıcaklığına takılıyor. Şu an 75 derecelerde. 78-79 yer yer tabii değişiklik gösteriyor. Şu evak neymiş ya? Allah Allah, bak bunu ilk defa görüyorum. Uzun zamandır Apex'e girmemiştim. Vay be. İnşallah kurt kapanı düşmedik. <laughs> Yok. Buralar, ah buradalar. Bak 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 burada bak. Heh, oradan da geliyorlar. Çok fena yakalandım. Nerede o? Nereden vurdu o beni ya? Geçen CS testi yapmadığım için arkadaşlar biraz sitem etmişti. O yüzden CS testini bu sefer koydum. En düşük ayarlardayım ve 1920x1080'deyim. AWP çekelim. Burası serbest. Anlık 292 ortalamam var. 61 derece CPU sıcaklığı 62 oldu. 55 derece ekran kartı sıcaklığı var. Çık oradan. Bırak bırak bırak. Öldü evet. Evet, bir de Valorant yapalım abi. Valorant'ta da görüntü Full HD. Ayarlar en düşükte. Hayret, nasıl görmedi onu? Ya bu herif çok adım dinliyor. Bak bunun umrunda değil. Bunun umrunda değil. Ki geldi az önce. Of. Soldan bir tane yedim.
Şu an 3. sıradayım. 1 puan var aramızda. 1 kill var daha doğrusu. Şu an ikinci, yine 3. oldum. AFK'ymış. Yapma bunu. Salçalı patates. 1 var aramızda hala. İkinciyim. Birinciyle 4 kill var aramda. Bir 4'te 4 patlatırsak. Şu an anlık ortalama 550 FPS alıyorum. 382 minimum, 693'te maksimum almışız. 57 derece CPU sıcaklığı, 48 derecede GPU sıcaklığı. Oraya bakarken vuramadım. O kadar şey değiliz yani. Kolsuz değiliz. Var mı arttıran? 2'de 2 gitti. Bu arada da fena değil de sen burayı çok sevmiyorsun tabii. Ben ne bileyim, bana çok şey gelmiyor. Garip gelmiyor yani. Gördün değil mi pozisyonu? Çok tatlı denk gelmişti ya. Oy, benim yaptığım bana yaptı. Güzel. Böylece bir sistem rehberinin daha sonuna geldik değerli arkadaşlar. RTX 4070 Super ile alakalı kafanızda bir soru işareti varsa lütfen yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Yavaş yavaş aşağılara doğru tekrardan gelmeye başladık. Hani bir sistem baremimiz var. En üstten başlıyoruz, aşağıya doğru geliyoruz. Bir sonraki sistem toplama rehberimizde hangi seviyede olalım? Bir fiyat bandına yazarsanız oralara gelmeye çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi akşamlar.